Hollanda'daki ikinci günümüzden günaydın. Sabahtan Eindhoven'dan çıktık. Orada yağmur vardı. Giethoorn'a doğru geldik. Yaklaşık dört kilometrelik bir mesafemiz kaldı Giethoorn'a. Ee, navigasyondan da şöyle göstereyim. Çok ilginç bir yerdeyiz şu anda. Oluşumunu bilmiyorum. Hem sağımızda hem solumuzda göl var. Gölün ortasında da aynı şöyle navigasyonda bir yol. Oradan gidiyoruz. Eğer bu Giethoorn'daki kanalların sonundaki gölse bu gölün yapay olduğunu okumuştum bir yerde. Giethoorn'a girdik şu anda. Bir park yeri bakalım. Ondan sonra o kanalların olduğu yere doğru yürüyelim. Giethoorn'a geldik. Şu karşıda görünen marketin arkasına arabayı park ettik. Buradan karşıya geçtik, yolun karşısına. Giethoorn burası. Ee, şu anda gemi ya da tekne, bot turları görünmüyor. Bilmiyoruz var mı yok mu, onu öğreniriz birazdan. Ayrıca burada bir otobüs durağı var. Eğer otobüste gelirseniz de tahminim burada ineceksiniz. Şimdi şurada arabaların geçtiği köprüden karşıya geçip iç tarafları yürümeye hedefliyoruz biz. Bakalım doğru mu yapacağız. Az önce ben şurada anlattım. Tam otobüs durağının karşısında bir restoran var. Restoranın yanından indiğiniz takdirde o tekne kiralayabileceğiniz, sandal kiralayabileceğiniz yer burasıymış. Onu görmüş olduk. Bir şekilde herhalde bu sefer karşı tarafa da yine geçiş var bu kanallarla. Biz büyük ihtimal bir tane elektrikli tekne alıp bir tur yaparız. Şu görünen tur teknesiydi. Kişi başı on iki buçuk euroydu. Ee, bir de böyle bir sandal kiralayıp yirmi beş euroya dolaşabiliyorsunuz. İki kişiyiz, aynı paraya vereceğimiz için biz bu sandallardan alalım dedik. Gerçi onlarda anlatım varmış. Tamam, biz bunu tercih ettik. Elektrikli bunlar. Birazdan dolaşmaya başlayacağız. Hava maalesef soğuk. Onun haricinde güzel bir şeye benziyor. Hızını ayarlayabiliyor musun? Geri vites yaptığında da hızı var. Ve araba gibi sağa sol gidiyormuş. Onu şimdilik anladık. Sürdükçe daha da farkına varırız. Sıkıntılı bir durum şimdi. Yol ver diyorlar ama durdurmam mı gerekiyor? Durduralım mesela. Yol verdik ama bayağı ömrümden ömür geçti.
Buralar bayağı güzel görünüyor.
Evet. Öyle özel bir şey var.
Üstündeki yosun değil mi? Evet, çok enteresan görünüyor. Karşıdakilerde de var gerçi.
Şu evler çok ilgimi çekti. Sanki üstünde hasır gibi bir şey var.
Sixty-three. That's one of the oldest. This is also started in eighteen eighty on this line. Whoa. Yeah, but the most houses stay here on this line. It's mostly from about nineteen hundred or nineteen ten, nineteen twenty.
seksen yıllıkmış bu evler. Şimdi şimdi duydum ee, geçen botta anlatan kişiden seksen yıllıkmış.
Efendim? seksen yıllık.
Evet.
İlk başlangıç yeri çok cazip görünmüyor ama buralar çok çok daha güzel.
Ve burada kendi araçları tabii. Burada oturan sakinlerin kullandığı araçlar herhalde.
Bak şu.
Botlar. Şu ev çok güzelmiş, bakar mısın? Villaymış zaten ismi.
Evet, villa diyor zaten. Bu köprülerden yaklaşık burada yüz seksen tane varmış. Onu biliyor musun öyle?
Aa, bilmiyorum.
Ve bunların bazıları şey, eve giriş olduğu için mesela hani bu karşıdan karşıya eve girişi hani herkesin kullanabildiği değil yani.
Özel mülk.
Kapalıymış yani, geçemiyorsun.
Özel mülk. Evet. Şirinliğine bakar mısınız? Bunlar da kendine ait botlar. Park halindeler. Farkındaysanız her eve giden bir köprü var.
Ve şöyle park alanları, arayollar. Çok tatlı görünüyor ya. Bir de şansımıza güneş açtı. Daha bir tatlılaştı. Vak vak. Vak.
Ağaca baksana köküne falan.
Daha iki dakika önce söyledim. Şansımıza güneş açtı. Daha keyifli oldu diye. Ve şu an yağmur yağıyor. Ve daha da bastıracağı, bastıracağı benziyor.
Şu an diyoruz ki oradan tekneye binsek
Evet. Ve rüzgar da başladı sanki.
yavaş da gidiyor bu şey yani. Ne kadar saniye kestirmeye çalışsam.
Bir sınırı var ve fazla hızlı gidemiyor. Şurada mantarlar var Halil. Burası tam abimlikmiş. Ay üşüdüm. Ama etraftaki evlerin tatlılığı gerçekten görüyorsunuzdur mutlaka. Ben bayıldım.
Giethoorn'un oluşumu hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. Giethoorn köyü Ulusal Park De Wieden üzerinde yer almaktadır şu anda. Çok eski zamanlardan beri burada bataklık kömürü üretimi varmış. Bu çıkartılan kömürün ismi de turba. Turba da e, su altında kalan bitkilerin köklerinde oluşan bir kömür çeşidi. Bu alandaki bataklık kömürü toplayıcıları kömürü alır, kurumaya bırakır ve sonra keserlermiş. İki büyük selde bin yedi yüz yetmiş altı ve bin sekiz yüz yirmi beş bu dayanıksız kurutma alanları su altında kalmış ve göller Giethoorn etrafında yükselmeye başlamış. Bu kömürü yani turbayı taşımak için Giethoorn'un yapısına uygun hendekler ve kanallar kazılmış. Giethoorn'da geleneksel ulaşım için ta o zamanlardan beri ahşap tekneler yapılmış. Bunların ismi de Gieterse Punter'miş. Bugünlerde ise burada benzinli motorlara izin verilmiyor. Çünkü çok gürültülü olduğu için. Onun yerine bu kullandığımız elektrikli botlar var. Bunların ismi de fısıltı botu olarak Türkçe'ye telaffuz ediliyormuş.
Tarih boyunca şiddetli fırtınalar bu bölgede büyük sıkıntılar yaşatmış. E, turbalar toprak altında olduğu için sürüklenmiş ve burada büyük su birikintileri oluşmaya başlamış. bin dokuz yüz yirmi yılına kadar da ama bölgede turba ekimi önemini korumaya devam etmiş. Daha sonra kullanılabilir, işe yarayan turba bittiği için turba çıkarımı, e, karsız hale geldiği için yerel nüfus yavaş yavaş, e, bu kamışlardan saman elde etmeye başlamış. Giethoorn özellikle bin dokuz yüz elli sekiz senesinden sonra ünlü olmaya başlamış. Hollandalı film yapımcısı Bert Haanstra ünlü komedi filmi Fanfare'yi burada çekmiş. Köyde eskiden hiçbir şekilde yol yokmuş, sadece bisiklet yolları varmış. E, turistlerin artması, ilginin artmasıyla birlikte de, e, şehir düzenlemesi diyebileceğimiz yollar ya da diğer binalar yapılmaya başlanmış buraya. Ee, yağmur da dinmiş gibi görünüyor şu an. İnşallah tur bitene kadar da bir daha yağmaz ki daha fazla ıslanmayız. Bununla ilgili bir şikayetim var yalnız, aşırı yavaş gidiyor.
Şu an göle çıktık. Karşıda kuğular var. Biraz uzakta kaldığımız için belirsiz görünebilir.
Bu arada göl de bayağı büyük değil mi?
Ama epey çok. Göl de büyük tabii, evet.
Bunun arkasından gideceğiz.
Güneş açtı çok şükür tekrar. Ama bir şey demeyeceğim, üzerine konuşmayacağım. Ve gördüğünüz gibi sazlıklar var. Yani çok güzel havada güzel bir atmosfer yaşanabilir burada.
Kaptan sensin, sen düzelteceksin.
Hayır, o şekilde yamulduk değil. Bot yamuldu.
Biz de az önce böyle zorluklarla sürdük, hiç şikayet etmedik. Nasıl gidiyor Elif Hanım?
Şikayet etmiyorum hayatım. İyi gidiyor. Yalnız güneş gözlüğümü yanıma almadığıma pişmanım.
<laughs> Az önce şeydi, şemsiyeden şikayetçiydik.
Hiçbir şey göremiyorum.
Şimdi güneş gözlüğünden değil mi? Tuhaf bir şey oldu. Sonuna doğru geliyoruz diye tahmin ediyoruz. Ee, herhalde buranın da en şanslı insanları ya da en zengin insanları mıdır? Ne desek ki? Gölün ortasında bir ada. Adada da kendine ait büyük ihtimal evleridir bu. Ya da öyle bir restoran falan mıdır hiç bilmiyoruz ama sonuçta burada insanlar var. Küçük bir toprak parçası.
beş numarayı da bulduk. Şimdi o son kanala giriyoruz. Evlerin arkalarında da böyle prefabrik yapılar varmış bu arada. Ee, burada da otel gibi kullanılan evler var. Ee, günlük, gecelik, haftalık kiralayabileceğiniz yerler var. Ee, görüldüğü gibi kaptan şu anda kaza yapmak üzere. Bakalım. Evet, topladı kaptan. Kaptan sen öğrendin mi bu işi ya?
Kaptan kaza yapmaz. Kaptan usta şoför.
Ama şey değil mi? Hani böyle hafif çevirdiğini hissediyorsun ama bayağı hızlı hareket ediyor aslında. Sağa sola iyi kayıyor yani.
Çabuk, evet çabuk dönüyor.
Şey dengeye tutturana kadar sıkıntı yani.
Evet,
Kanalın buraları çok keyifli. Tabii arka göl kısmı mecbur dönüş olarak kullanıyorsunuz. Orası hiç güzel değil gerçi de. Buralar gerçekten çok keyifli. Ama burada kesinlikle yürümeliyiz bence Elif. Sence?
evet.
Az önce eşimle de onu konuştuk. Şimdi burada oturuyorsun. Havalar güzel. Ne bileyim, bahçendesin, mangalını yakmışsın. Buradan böyle tekneler geçiyor, insanlar yürüyor. Çok rahatsız edici bir şey olur ya. Şimdi şu gençler bayağı bağırıyor, çağırıyor. Herkesin yaşadığı acemiliği yaşıyor onlar da. Biz de ilk başladığımızda dedi. Alo.
Ahoy.
Turun sonuna geldik sayılır. İşte mesela sürmesini bilenler de böyle akıyor. Şuna bayağı hızlı gitmiyor mu baksana?
Evet ama bunların botu var.
İşte biz yanlış mı yaptık? <laughs> Onu şey yaptım yani.
Bunlar büyük ol ama şey sekiz kişilikler.
Ha, motoru da yüksektir değil mi? Doğru bak, doğru. Yani işte en başında aldık, aldığımız için tabii şimdi hem oraya gideceğiz, sonra dolaşmak için tekrar bu yolu geri yürüyeceğiz aslında. Bir bilgi olsun. Bayağı yani en başından değil sonuna kadar var bu bot kiralama yerleri. Bir de iç tarafı dolaşacaksınız. Buradan alırsanız hemen yürümek için daha yakın olur size. Görüldüğü gibi hemen girişteki bu kırmızı teknelerden aldıydık. Yavaş bulduk biz. Yanımızda daha hızları geçtiydi. Belki hani yavaşlık hızlılık sorun olmayabilir de işte bir on beş dakika kadar geç kaldık bu yüzden. Bir altı euromuzu daha aldı bizim. Sadece bilgi olarak söyleyelim. Yürüyüşe başladık. Karşıda bir tane gökkuşağı oluşmuş. Burası çok büyük ihtimal buranın belediye binası.
Evet, genelde.
Almancadan da çevirirsek Gemeindehaus. Hemen yürüyüşte ilgimizi çeken bir restoran Mezze. Halal ürünü, yani helal sertifikası da var. İşte döner kebap falan, tantuni. Bak şimdi gördük, lahmacun. Biz bunlardan önce şeyi gördüydük aslında. Şurada restorantın girişinde baklava resmini gördüydük. Sonra menüsünü falan da okuduk. Hatta baklava, tulumba, kadayıf, Türk iş kahve. Ya bir Türk işletiyor ya da buraya gelen özellikle Müslüman turistlere hedef almış bir restoran. Burada da buraya ait müze var mı? Ücretli mi acaba bilmiyoruz. Bakmak istiyor musun? Bakalım mı? Gel gel. Belki yağmurdan da kurtuluruz bir beş dakika. Ücretsizse özellikle bakalım mı?
Altı. Altı elli.
altı elliymiş giriş. Dolu yağmaya başladı. Müzeye sığınıyoruz şu anda. Ha, en azından magnet alırız mesela. Giethoorn'a ait bak magnetler varmış. Az önce acayip bir yağmur yağdı. Hemen sığındık buraya. Sudaki hareketlenme de <laughs> acayip güzel görünüyor şu anda. Yapraklar çok hızlı şekilde aşağı doğru akıyor.
Şansımız varsa dolaşacağız buralarda. Şimdi mesela bu köprü şu arkadaki evlere ait giden bir yol diyelim. Şöyle posta kutularını da buraya koymuşlar kapı numaralarına göre. Arkadaki evlerin posta kutuları. Ee, pek hoş karşılamıyorlarmış. Zaten oraya da küçük bir not koymuşlar privat yol diye. Pek hoş karşılamıyorlarmış bu köprüleri insanların kullanmalarını. Ve bence de haklılar. Okulu burasıymış. Burada da yine restoranlar varmış. Bunlar da çok, çok güzel bir yer. Ee, tekneyle tur attığınızda tamam, güzel bir macera yaşıyorsunuz. Fakat yürürken de evlerin, bahçelerin ne kadar güzel olduğunu çok daha net görüyorsunuz. Biz bu kadar güzel olduğunu az önce farkına varamadıydık o teknede. Burada yaşayan bir insan bence burada evini kesinlikle satmaz. Satmamalı. Ee, bugün kendim biraz da şanslı hissediyorum. Tamam, yağmuru falan da gördük de normal bir turizm mevsiminde gelmiş olsaydık tahminim biz bugün burada bu kadar rahat yürüyemezdik Elif. Aşırı kalabalık olurdu.
Çok güzel ama ya.
Evet.
Huzur yani sadece gerçekten huzur. Gerçekten izolasyon olarak yapmışlar herhalde.
Çatıları mı diyorsun? Evet. Kesin bir şey faydası vardır. Bu arada köyün sonuna geldik hemen hemen, değil mi?
Evet.
Şu açıklıktan sonra herhalde evlerde yok. Ha, hepsi birbirinden güzel. Korunaklı, bakımlı. Sürekli burada yaşıyorlar herhalde bir de. Hani sadece yazlık gibi değil de.
Yani buraya giriş yasağı koymuşlar. Evet, burada bitiyor Elif köy. Yani köy değil de daha doğrusu şey bitiyor yani. Ee, ne derler? Kanalların olduğu yer mi bitiyor? Şuraya kadar bir yürüyeyim. Neymiş orayı da göreyim. Evet, bundan sonra çiftliklerin olduğu yerler var.
Reklamını yapmıştır, yerleştirmiş midir bizim millet?
Vallahi Elif bir şekilde aslında tarihini, şeyini bilmek gerekiyor da. Yani nasıl bir güzellik yapıyorlar. Şuraya bakın ya. Müze buradaydı. Biz ilk önce bu tarafa doğru yürümüştük. Şimdi bu köprüden de diğer tarafa doğru yürüyelim. Zaten e, çok da uzak mesafeler değil, az önce düz bir yürüyüşte yaklaşık bir on dakika kadar yürümüş olduk. Bu tarafta tahminimiz yine aynı uzunluktadır. Burada da kilisesi var.
Kasabada olması gereken her şey var.
Evet evet. İşte bot turlarını zaten buradan başladık. Bu köprünün altından sonuna kadar gidip göle çıkıyoruz, çıkmıştık. Ee, evlerini bozup da kafeterya açanlar da herhalde bu restoran, şuradaki restoran böyle bir onuncuyu falan gördük. Kafeterya ve restoran olarak. Ha, şu arka tarafta az önce Elif gölde de gördük yani sahilde bir şey kafeterya restoran diye, bak onun girişte demek burada. Şuradan geçip gidebiliyorsunuz demek.
Bu taraftan da yolun sonuna kadar geldik. Her yerde birbirinden güzel evler var işte. Şimdi arabaya doğru gidelim yavaş yavaş. Yağmuru gördük, güneşi gördük. Bota bindik, yürüdük. E, kafeteryaların yalnız çoğu kapalıydı. Sadece bir tane pizzacı açıktı. Onu çok net hatırlıyor. Ötekiler kapalıydı. Herhalde sezon dışı olduğu için şu, şu sıralar. E, ama bugün burada olmaktan çok mutluydum. Dediğim gibi az insan olduğu için çok rahat dolaştığıma inanıyorum ben. Sezonun olduğu zaman da mükemmel bir kalabalık olur burada. Hatta şu tekne turunu bile bu kadar rahat yapamayabilirsiniz. E, buralara gelecek olanlara tabii ki tavsiye ederiz. Gelsinler burayı da görsünler. Şu botu kutlu kullanıyorlar. Bizim kullandığımız bot da böyleydi. İçinde şöyle bir tane sopa vardı. Biz ne işe yaradığını bilmiyorduk. Ha, şu anda çocuk kullanmayı bıraktı. Destek veriyor biraz daha hızlı gitsin diye. Ee, benim anladığım o zaman bir metrenin altında bir derinlik var burada. Çünkü sopa yere değiyor. Çocuk ondan güç alıyor da. Kesinlikle bir metrenin altında bir derinlik burası. Arabamızı bıraktığımız yere geldik. İşte şu evlerin hemen arkaları, şuradan itibaren tekneleri aldığımız yer. Şu evlerin arkaları da işte Giethoorn oluyor. Kanalların başladığı yer oluyor. E, bu park yerini biz ücretsiz şekilde park ettik. Şuradaki marketten de alışverişinizi uygun fiyata yapabilirsiniz. Biz bu taraftan geldiydik. İşte o tekne turlarında böyle güzergahlar vardı. bir, iki, üç, dört, beş diye. Ee, onların karşılıklarına gelen yine park yerleri de şurada bir tane ileride mesela görünüyor. Oralar var. Tabii bu hangisi sizin için iyi olur onu da bilmiyorum. Ama biz buraya kadar geldik. bire geldiydik. Ve rahat ettiydik. Ee, gezdik, dolaştık. Ee, şimdi arabamızı teslim etmek üzere Amsterdam havaalanına gidiyoruz. Oradan da trenle e, Amsterdam'da kalacağımız otele gideceğiz. Amsterdam'ın içinde araba kullanmamızı tavsiye ettiler buradaki arkadaşlar. Hem trafiğin yoğunluğu, bisikletlerin çok olması ve aynı zamanda da Amsterdam'da park ücretlerinin bir gecelik otel ücretine denk geldiğini söylediler ki gerçekten öyleydi. En düşük kırk beş euroya gecelik park yeri bulduyduk orada. Ee, buradan da yüz kilometre verdiydi havaalanına. Buradan çıkıyoruz. Amsterdam'a doğru gidiyoruz. Orada küçük bir videoyla bugünü de bitiririz. Yarın da Amsterdam'ı dolaşacağız.
Şimdi park yerinden çıkıyoruz. Şu karşı tarafta yine aynı bu sol taraf bizim dolaştığımız Giethoorn gibi kanallar arasında evlerin olduğu yer.
Die nächsten drei Komma vier Kilometer der Streckenführung weiterfolgen.
Ee, burası daha geniş kanallar var. Öyle görünüyor. Ee, burası dolaşılıyor mu onu da bilmiyoruz. Sol tarafı, yani biz bu tarafı dolaştık. Arka tarafı tabii hemen. Yine burada da aynı şekilde kanallar ve kanallar arasında evler var. Son bilgi olarak da bunu vermiş olalım. Amsterdam'da görüşürüz. Bir şey diyor musun? Afiyet olsun.